Ay, bak başladı. <clears throat> Selamun aleyküm. Etimiz oldu, yiyoruz. Çayımız var. Evet. Arkadaşlar. Buralarda eti fazla çiğnemeyeceksin. Çünkü çiğneme vaktin yok, yutacaksın. Hemen karnında erisin. Çünkü eti kaptırırsın başkasına. Burası rakamın yüksek olduğu yere. Dağın rakamı yüksek. Eti hemen çiğnemeden yutacaksın abi. Tavuk bu tavuk incik. Geçi koyun değil. Dana değil. Tavuğun dallazı. Hadi bay bay.